Eroin var, gel. Uyuşturucu içiyorlarmış, ondan şey yapıyor. Çıkıyor.
Malzeme burada mı?
Var var. Skunk nerede?
Çıkardı arkadaşlar.
Skunk nerede? Sende mi?
Yok abi, bende madde yok.
Burada kağıt var diye bir tane.
Sen al.
Yerde yerde, burada burada.
Heh, o maddeyi de al başkanım. Tamam, hepsi var.
Ne kadar şey var arkadaşlar?
Bayağı var. 5-6 skunk var, eroin var. Tamam. Arkadaşlar iyice arabayı ben bir bakın. Şahıslar tabii şu an
Şeyde ben
Bu bak.